İşte ben de Şeyma'yla konuştum, öyle dedi bana, bilmiyorum ne.
Gerçek mi?
Evet aynen. Öyle işte, ben de çok üzüldüm.
Kadir ne oldu? Morali niye bozuk oğlum? E niye hep böyle şarkılar açıyorsun?
Niye konuşmuyor?
Yatacağız, sabah olunca gideceğiz annem. Seni çok gezdireceğim yarın. Ne istiyorsun şu anda?
Babam istiyor.
Babanı mı istiyor? Tamam annem, sabah gideceğiz. Niye hep böyle şarkı?
Ayağıma git.
Beni sevmiyor musun? E kimi seviyorsun ya?
Demiyor. Konuşma.
Sevgili şarkıları bana. Hadi uyuyalım.
Hadi annem.
Ayamadım.
Ama sabah gideceğiz ya babanın yanına.
Oğlum ne düşünüyor?
Ne düşünüyorsun Kadir?
Babam.
Kimi düşünüyor?
Babamı.
Babanı mı? E her gün kavga ediyorsunuz ama oğlum babanla.
Hı?
Babanla her gün kavga ediyorsunuz evde.
Nasıl?
Gene de çok mu özledin?
Hı? Nasıl öyle?
Seviyorsun deme oğlum babayı.
Seviyor.
Yarın baban bizi görecek.
Yarın gideceğiz ya.
Ayağımı lan.
Öyle olmaz mı?
E ya nasıl gideceğiz ya Karaman'a? Yarın gideceğiz.
Hayır ama.